Merhaba sevgili çocuklar. Kısa bir ara tatilinden sonra tekrar birlikteyiz. Ee, bu önümüzdeki süreçle ilgili, e, evde kalma süreciyle ilgili sizlere çeşitli bilgilendirmeler yapacağım. Ee, bu süreci e, en verimli şekilde nasıl atlatırız, e, nasıl daha faydalı, nasıl daha güzel geçer, onunla ilgili sizlere çeşitli tavsiyelerim olacak. Ee, öncelikle zaten bu konuyla ilgili ailelerinizle birlikte sıkı bir diyalog halindeyiz. Ee, ve e, buradan da sizlere bunun tekrar e, biraz tekrarı gibi olacak ama e, şu şekilde e, Morpa'dan çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biliyorsunuz ben bu konuyla ilgili size gün, gün be gün ödevlendirmeler zaten yapıyorum. Ee, daha sonra e, sizler e, dört işlem çalışmaları yapabilirsiniz işlem becerilerinizi geliştirmek için. Problem çözebilirsiniz bol bol günlük hayatla ilgili, günlük hayatımızla ilgili hayatın içerisine de kataraktan bir problem çözme becerisini geliştirebiliriz. Yine aynı şekilde bol bol okumalar yapabiliriz. Okumuş olduğumuz hikayeleri ailemize, kardeşlerimize, anne babamıza anlatabiliriz. Bu arada o ifade yeteneğiniz de gelişecektir. Ayrıca bu süreçte, evde kaldığımız bu süreç içerisinde günlük tutabilirsiniz. Yani her gün, şöyle diyeyim, her gün çok az da olsa, birer cümle bile olsa o gün yaşadıklarınızı kısaca ifade etmeniz sizleri geliştirecektir mutlaka. Ayrıca E B A'dan ve YouTube'daki videolardan da bu şekilde faydalanabilirsiniz. Ben de sizlere gerekirse görüntülü olarak sizleri arayacak ve bilgilendirmelerde bulunacağım. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Ayrıca evde kaldığınız süreç içerisinde bu süreci daha faydalı geçirmek adına bir tek ders çalışma şeklinde değil de okulda bizim yaptığımız gibi ödevsiz gün etkinliğimiz vardı. O ödevsiz gün etkinliğinde yaptıklarımız gibi aile çocuk etkinliğini yapabilirsiniz. Anne babalarınızla çeşitli etkinlikler planlayabilirsiniz. İşte bunlarla ilgili yapacaklarınızı sizlere bırakıyorum. Ve bunlarla ilgili yine aynı şekilde bize dönüş yapabilirsiniz. Fotoğrafları atabilirsiniz. Biz de bunları görünce çok mutlu oluyoruz aynı zamanda. Benim söyleyeceklerim bunlar bu şekilde ve önümüzdeki süreç içerisinde zaten sık sık görüşeceğiz. Sık sık birlikte olacağız inşallah. Şimdiden hepinize güzel bir çalışma dönemi, güzel, verimli bir çalışma dönemi tavsiye istiyorum, tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun.